Evet arkadaşlar, bugün Samet'le ikimiz bir banka soygununa daha bir imza atmaya çalışacağız.
Okay, a softly, softly approach. We're the only crew I know who can speak so little and still make so much noise.
Samet kanki vur arabaya. Vur lan.
<laughs> But here's hoping. The key to this whole job is to forget we're attempting a career-defining heist and stay calm.
Niye vuruyorsun oğlum? Niye vuruyorsun? Vatan, vatandaş, vatandaşı niye vuruyorsun?
Are you calm? Good, 'cause I'm calm.
Kanka önden atla. Yardır kanki. Allahu Ekber, bismillah. Ula ula ula. Açıyorum. Denk getirebileceğiz mi sence lan? Ha.
Ben getiririm.
Gaz nasıl çıkartıyorsun kanka?
X'e bas.
Hey, did you try out your stun gun yet? This is going to be your best friend. It'll overload the circuits on any C C T V camera or metal detector it hits.
Allah kahretmesin.
They recover after a while, so
Oo.
Lan kamera var, ne yapıyorsun?
as far as security is concerned, it was just a temporary outage.
Şey yapmadım kanka.
But it's enough. You'll still need to do some hacking, but not much.
Ha, key kartmış.
Okay, we're in. Should take you straight through to the motor room. The lift hatches should be in front of you. Time to break out the rappel gear. You're doing this the old-fashioned way.
Silaha bak.
Geç geç geç.
Geçiyor kanka.
Sıkı bağla bak, çok kötü düşen ha.
Tamam kanka. Evet Samet yavrucuğum, hazır ol.
No cameras in here, huh? It's a long way down.
üç, iki, bir, go.
If I were you, I'd get started. Hey, some of these hotel security feeds are wild. If I sound distracted to you, blame the V I P penthouse.
Neredesin lan?
This, I need a shower.
Altındayım.
Ayakkabılarla dolanıyoruz. Aha indim. Kanki.
Aç kapıyı Veysel Efendi.
Don't forget, we've still got the ace up our sleeve, hmm? You like that? The E M P is all set and ready to go. It'll kill every circuit in the casino. Lights, cameras, the whole caboose.
C T R L'e bas öyle yürü.
Öyle yapıyorum kanka.
Except the doors. They have an off-site failsafe. Make as much progress as you can before the backup generator kicks in. Don't forget, you have one drone each. Could make all the difference. They carry a small number of fast-acting tranquilizer darts. One scratch, and our Texan friends will be out for the count.
Kamerayı patlatacağım.
All right, the camera just went down. It'll be back online soon.
Bu camdan geçiriyor mu lan mermi karşıya?
And remember, if you bring down too many at the same time, they'll hit the alarm. Obviously, these guards aren't here for their I Q, but if they see or hear a drone, you can consider yourself rumbled.
Çabuk çabuk kamera aktif olacak, geç.
Just don't get too close.
Sen onu al.
Quick and clean.
Sağdakini sen al, soldakini ben, tamam mı? Bekle.
Dur dur görmüyorum.
Hazır mı?
Bekle.
Sol bende, vur.
Kırmızılıyı vuruyorum.
Vur. Şurada kamera vardı kanki.
Kamera buradaydı. Çıkar çıkmaz görüyor herhalde.
Dur dur bekle, ben şey yapacağım onu. Kamera benim tarafta. Gel kanki. Gel gel. Adam şurada. Aman. Burada kart geçiliyor ki.
Buradan geçeceğiz buradan.
Bekle geç. Zınk.
Nice. Straight through.
Bekle, adam gelecek.
Şeyi sonra mı alacağız parayı?
Hey, before they go to the vault, today's takings are stored near where you are.
Şimdi mi alalım?
It's up to you, but might be worth a detour.
Gel şuradaki
Şimdi alalım ya.
It's a two-room system.
şu para ben açacağım kanka, bekle.
One of you needs to hold the access button in the security room, the other runs through and grabs the cash.
Şunu şey yapam.
Merdivenden ineriz.
Aynen. Gir kanka.
Gel gel.
Geliyorum bir dakika kanka. Kameraya
Only one way down from here, one step at a time. I need my inhaler just listening to you.
geliyorum kanka.
Adam öldü amına koyayım.
Ne yapıyorsun lan? Kameraya
Vurunca adam yuvarlanmaya başladı. Ben de ölsün diye sıktım bayağı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
gene kanka, sol bende, sağ sende.
Okay, here we are at last, the lower level. Naturally, it's heavily guarded.
Gel. bir iki üç vur.
Without a sound.
Öbür susak nerede? Bak şurada kamera var. Bak geliyor. Ananı avradım. Samet. Kanka vur. Tamam.
Kanka benim taraf var ya bak. Şu arkadakini sen al, öndekini ben, tamam mı?
Hadi.
bir, iki, üç vur. Sağdaki bende. Kameralara bak kanka. Ne yapıyorsun Pampi? Buradaki kamerayı ben alıyorum. Sen oradakini al. Tamam, burayı aldım ben. Kart nereden geçiyor? Hey, vurma ya.
Oradan oradan. Oradan vur vur.
You have a drone, right? You could use it to neutralize the guards at the checkpoint.
Bir dakika.
Thank me later.
Ne yapıyorsun kanki? Oradan kapının girişi var mı lan?
See that? That's your man trap, so pay attention.
<laughs>
You'll have to swipe both vault key cards simultaneously at separate control panels.
Hadi. Açtım ben.
That unlocks the system, but even then, we can't open both the inner and the outer doors simultaneously.
Aba bas bas.
Everyone needs to get inside so we can close the first door and then open the second.
Teşekkür ederim. Siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Get everyone inside the man trap now. I can keep the first door open. I know this is a special moment for you down there, but trust me, it's about to get a lot more special on the other side of that door. Break out the laser drill, let's do this! The lock mechanism should melt like butter. You just need to target the weak points.
Kanka o sağ turuncuyu tam şey yapınca turuncu var ya.
Don't rush. If you push the drill too hard, it'll overheat. We're not on a time limit
Orada
Öyle yapıyorum zaten.
until we're inside. That's disc three. Ah, what did I say about overheating?
Astır be.
Keep a steady hand and drill gradually.
Oo usta, bu işler böyle olmuyor ha.
Good, that's the left side taken care of.
Tamam oldu. Kanki sen hack'e git. O arada ben toplayayım.
Tamam.
Ha şey. Tablo galiba bunlar.
Evet.
The art will need to be cut out of its frames.
Sen hack'e git kanka.
Shouldn't affect the value much. Go! Good news. Seeing as we stayed under the radar, we have a little more time here.
Ha biri burada.
Now, your hacker can block the security sensors while you're in the vault, but only for a while. If the system goes quiet for too long, it triggers the alarm as a failsafe. And, uh, did I mention that if the alarm goes off in here, they'll flood the place with nerve agent?
Açılanları söyle kanka.
No? Okay, well, I'm mentioning it now. There's a set of lockboxes in here. Drill them if you've got the time, but I can't promise you there'll be anything good inside.
F'yi açtım.
Tamam ben şu C'yi alıyorum.
Burada E de açık. E ile F'yi alırsın.
Tamam. Gidiyorum ben E F'ye.
Yetişebilir miyiz lan sence komple? Bu şey
Ya tüm tabloları alırız da para biraz az olur gibi.
bana da öyle geliyor.
B'yi alırsın. A'nın kapısını açıyorum.
Tamam kanka. Bu şeye göre, paraya göre biraz hızlı oluyor kanka ya. Tamam aldım kanki ben burayı.
B'yi al.
Bir dakika geliyorum. B'ye geliyorum. B nerede?
A'yı alacağım ben, sonra şeyleri aç, dolapları.
Tamam.
yirmi saniye kala yallah.
Aynen. İçeride zaten ama lan öldürdüğümüz adamlar bir daha çıkıyor muydu lan orada?
Evet, giderken gene adam olacak.
otuz saniye geçti. Yine iyi kanka, iki buçuk milyon dolar. Allah bereket versin.
Aynen. Çık çık.
forty seconds.
Ha?
Çıkıyorum ben.
Tamam. Şu iki kutuyu da açam. Bir kutu kaldı.
thirty seconds before the failsafe alarm, so make the most of it.
Yetişmesi zor olur bak, efektleri falan var.
Tamam tamam tamam.
twenty seconds. Perfect. Now get out before they smell a rat. In and out undetected.
Bekle.
<laughs> Who'd have thought it? People, that is the mother
Bas.
Hazırım.
lode. <laughs> We cleaned them out. Okay, let's see if we can make the way out as smooth as the way in. Get your key cards ready.
Gel kanki.
Be the crown jewel of my career. <laughs> The hardest achievement on the console of life.
Kanki ben şu kamerayı indireceğim. Sen adamı indir, tamam mı? Tamam bu tamam.
All right, that camera just went down.
Öbür kamera
It'll be back online soon.
Yürü yürü geç.
görmez herhalde.
Remember, if you bring down too many at the same time, they'll hit the alarm.
Soldaki kamera gene çalışıyor mu acaba?
You did good down there.
Çalışıyor.
This is gonna be a nice little payday and a whole lot of smug satisfaction.
Kamerayı alıyorum ben.
<laughs>
Adamlar var. Gel kanka. Gel gel gel. Hazır ol bak çıkıyor.
Well, he's not ringing the alarm.
Ha. Asansörle mi?
Merdiven mi ora mı?
Gel merdivene çıkalım ya. Ananın gözü.
İyi kart var gene.
Yavaş yavaş. Kamera var, alo.
Beni göremez kanka.
Sadece ölüler görür.
<gasps> Pala mısın lan sen?
Aynen kanki. Dın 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 dın.
Listen up, we have bad news and good news.
Ananı lan alttaki kameraymış.
The bad news is they did a spot check
Korktum bir an var ya.
Hı.
on the vault, so they know it's been robbed. The good news is they have no idea who or how. <laughs> The cops are on their way, but you can still make it out undetected if you do exactly what I say. If you're caught now, the shit really hits the fan.
Buradan da çıkış vardı galiba. Oradan mı gideceğiz vura vura? Kamera var kanki.
Must be tiring running around with all that loot.
Alacağım mı kamerayı?
<laughs>
Dur alıyorum ben. Adamlara gel. Kanka. Kapı açılmıyor.
Lan itsene.
Bak sen! Vay canına! Ne diyor bu?
Abim profesyonel kankası.
Vur onu.
I've missed this.
Dikkat et, orada da kamera var.
Rahat ol kanki ya. Ne yapıyorsun lan? Puh.
Devam.
Go. Gel buraya kanki. Mekan belli.
Temizdi.
Aynen. Easy man.
<laughs>
<laughs> Aha.
Go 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 go.
You should avoid the bulk of the cops this way. The only thing that matters is making it to your
Lan. Ha.
<laughs> Çiğneye çiğneye.
Remember, they know the vault's been hit, but they don't know who you are or where you are.
E polisler izimizi kaybediyor.
They have patrols sweeping the whole place, and all the civilians have been evacuated. So if they see you, they'll know it's you.
Rahat ol kanki. Sıkma sıkma Bookman. Yani abiniz <laughs> oyunu buka sokaraktan
So just stay out of their way, keep your cool, and get to the buyer. The driver has the getaway car in position. I've pinged you the G P S. Get to the buyer, don't bring the cops, and we're home free.
ölmüyor lan. Koş kanki. Ölümsüzlüğü bulmuş.
Arabalara gidelim ya.
Oo, ah kafam. Arabalar uzakta ki. Kanka araba.
Taksi durağında değil mi ya ileride?
Dayı in.
Çabuk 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 çabuk.
Kaporta gitti. Kanki sen kullan arabayı.
Bence de çok doğru bir seçim. yüz falan gelir mi?
Olabilir. Kaç para kesiyor dedin Lester'a?
yedi yüz sekiz yüz kesiyor herhalde Lester'a.
sekiz yüz kesse onun yarısı kaç oluyor? Benim matematik kötü, beni biliyor.
dört yüz.
bin altı yüz mü oluyor?
Sana matematik öğreteni sikeyim.
Nasıl lan?
Yok lan. Oğlum iki bin altı yüzden çıkarsana onu.
sekiz yüzü mi çıkaracağım?
He, ne oluyor?
bin sekiz yüz.
bin sekiz yüz. Onu da ikiye böl dokuz yüz. Oo, temiz para.
Bu yaşta bu zeka ama.
Ama kanka bir de şöyle bir şey var. Alarmı çaldırmadık. Tam bir profesyonel gibi yaptık kanka. Bir dakika iner misin aşağı? Bir dakika. Oh, araba da güzelmiş ha. Dayı yürü git lan. Onunla da bir soygun açıyormuş Samet. Aa, ondan da bir temiz bir dokuz yüz falan. Aa, ondan sonra abi Rich Rich. Abi Tony Stark. Mesela yani. <laughs> Evet. Gene helal paramızı kazandık bugün de kanka. <laughs> Allah'a şükür.
Evet. Yine cebimizdeki helali harama çevirme challenge.
Aynen. Aynen. Evet. Lan iki yüz dolar kesmiş ipneler. Uh, kanki.
<laughs>
Bak görüyor musun? Alayını alayını sıfırladık. Kanki.
Sıfır ek fail diyor bak, duydun mu?
Ha? Ne?
Sıfır ek fail diyor.
Aynen kanki. Ya yemin ediyorum bak, yemin ediyorum var ya, profesyonel düzeye geldik artık bir soygunculukta.
Ee, işte.
Bir marka oldu.
Ha Pokemon'daki bilgiç ha ben.
Aynen kanks. Ben de Pikachu. <laughs> Yok yok şey Saydek vardı ya, Saydek.
<laughs>
<clears throat>
Senden olsa olsa Jigglypuff olur.
Yok lan o güzel değildi. Orada şeyi seviyordum ya. Pi Pisigeto muydu? Aa, adamım benim ya. Hadi.
Bekle bebeğim, bir bardak viski için geliyorum.
Nasıl içiyorsun lan? Bana da versene abla. Oğlum mekan benim lan.
A few moments later.
Oh. Kurumuş boğazıma iyi geldi. Oha. İlker bana bir şeyler oluyor İlker.
Gel gel buraya gel buraya. <laughs> Samet kalk.
İlker.
<laughs> Ay siktir.
üç yüz elli dolardı lan bu içki, niye üç yüz elli dolar diye bir içeyim dedim, hastanelik oldum.
Aa, Allah kahretsin.
Sokakta doğdum ya.
Bakın Samet böyle çapraz gidiyor. Gel lan hadi.
Beyler içki tüm kötülüklerin anasıdır.
Gel gel.
Murat kapı spotu.
Şşt. Gel.
Şey, kamu spotu.
Aa, olur olur.
Olur olur yeriz yeriz.
Evet arkadaşlar. Bugün de bir şiir niteliğinde bir soygunu noktaladık. Soygunculukta bir numarayız. Profesyonelliğe taşıdık bu iş, bu işleri. Artık bir dahaki artık yayınlarda mı diyeyim? Ha, bu arada Nimo T V İlker Gürsel yayına gelerek, kanalına gelerek bizi izleyebilirsiniz. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Bir dahaki artık videolarda görüşmek dileğiyle görüşürüz.